Yok ya. Ya inandıysa? Ya planın ters teptiyse anne?
İclal Allah aşkına söylenip durma, düşünüyorum.
Ben burada ineyim. Birlikte geldiğimizi görmesinler.
Gerek yok. Zaten söylediklerin doğruysa İclal her şeyi biliyor zaten.
Kabul et anne. Kabul et bak, çok büyük riske attın beni. Ya kendi elimle kendimi ele verdiysem?
Ya sabır, ya selamet. Aha geldi. Al şunu hemen odana, al.
Ne?
Hemen odana, ben çağırtmadan da gelme, hadi. Ver şunu, ver, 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 ver. Topla şunları.
Tamam geldik işte. Ne yapıyorum şimdi? Eski karının karşısına mı geçiyorum?
Yürü. Yürü, yürü. Yürü sen. Teyze!
Yiğit. Hayrola?
Nerede İclal?
İclal şimdi odasına gitti. Başı ağrıyordu, git dinlen dedim. Bir şeyim var, çağırtırayım.
Yok yok. Kalsın daha iyi.
Sizde bir hal var.
Teyze son kez soruyorum. Bak son kez soruyorum. İclal bizle ilgili bir şeyler biliyor mu?
Ha bunu karının yanında mı soruyorsun şimdi de? Ya kaçtır kocanı kızıma karşı kışkırtıyorsun. Senin amacın ne?
İclal'in bir şeyler bildiğinden eminim Aytül Hanım.
Aha, laflara bak. Ha yani kızım bir şey bilse, oracıkta böyle gözlerini kapasa, meydanda sana kalsa öyle değil mi?
İclal her şeyi biliyor ve gözlerini kapadığı falan da yok.
Utanmaz. Kocanı her seferinde çocuğunun annesine karşı böyle dolduruyorsun demek sen.
Tamam yeter. Yeter. Nur konuş lütfen.
Ne konuşacakmışsın? Ne söyleyeceksin söyle bakayım. Ne var o zehirli dilinin altında söyle.
Üslubuna dikkat et teyze. Sen de konuş artık.
İclal'in gizli telefon konuşmasını kendi kulaklarımla duydum. Yiğit'ten gizlediği bir sırrı var. Ve bilin bakalım neyle ilgili.
Tekneyle ilgili Aytül Hanım. Patlayıp havaya uçan, ikimizin de neredeyse mezarı olacak olan tekneyle ilgili.
Ne? Ne demek bu şimdi? Ne diyor bu ha?
Söyleyin. İclal'in tekneyle ilgili ne sırrı olabilir? Siz söyleyin bana. Bu ne demek?
Ya Rabbim böyle iftiradan esirge. Ben sana dedim değil mi? Ha? Bu olacak dedim bak, karına her türlü iftirayı atacak dedim.
Teyze dinle.
Dinlemem. Ben böyle iftirayı dinlemem. Yıldız, İclal Hanım'ı çağır. Hemen buraya gelsin, hemen. Kendi canını, kendi çocuğunun annesini bu hasedin iftirasıyla ezip geçersin ha. Yazıklar olsun sana.
Teyze.
Ya teyze.
Aşkım. Geldin mi? Anne ne oldu, sen niye çağırdın beni?
Ne yaptın sen? Ha? Tekne ne demek? Ne teknesi? Ha? Senin tekneyle ne işin vardı İclal?
Tekne mi? Anne sen benim sabahki konuşmalarımı mı duydun?
Kim? Ha? Kiminle konuşuyordun?
Özür dilerim ya. Ben öyle kendi başıma iş yaptım. Sana da sormadım ama engellerdin. Hiç gerek yok derdin, sürprizimi bozardın, masraf bir sürü derdin. Vallahi zaten korka korka yaptım ya.
Ne diyorsun? Ne diyorsun İclal, bu ne?
Bak yüzüne bakılırsa korkmakta da haklıymışım. Ya sen çok seviyorsun ya tekneyi. O tekne olayından sonra da moralin bozuldu, üzüldün. Öyle tekne alayım sana, sürpriz yapayım istedim. Kızdın değil mi? Çok kızdın değil mi? Masraf oldu şimdi bir sürü. Hı?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakın.
Suyun ısındı İclal Hanım. Suyun ısındı.
Duyduklarını yanlış anlamış kız. Ne yapsın? Korkudan panik yapmış işte.
Acaba yanlış mı anlamış? Yoksa işine geldiği gibi mi anlamış? Sen orasını bir düşün bakalım. Zavallı İclal'in bu iftirayı bir duysa.
Bir bardak daha su iç. Dinlen biraz, tansiyonun düşsün.
Yiğit, Allah bizi bu kadının şerrinden korusun. Hayır, bugün çocuğun annesinin sürprizini zehir eden, hiç düşünmeden hasta bir kadına iftira atan yarın ne yapmaz? Hele bir de böyle yüz bulunca.
Yiğit.
Nur, lütfen.
Yiğit lütfen. Bak ben fazlasıyla kötü hissediyorum kendimi. Ben ne duyduysam...
Lütfen. Kalbini kırmak istemiyorum.
Suyun ısındı İclal Hanım. Suyun ısındı.
Ne oluyor İclal? Ya Nur'u faka bastırdın. Ne bu halin?
Bu akşam saat 8'e kadar ormana geldin geldin. Eğer sen gelmezsen ben oraya geliyorum.